Osman Koç Danimarka.
Osman Koç Danimarka kanalındasınız. Şöyle müziğimizi kısalım. Yoldayız. Ee, Danimarka'da güzel bir hava. O koronada dikkatli olduğumuz günlerden birinde daha günümüzü geçiriyoruz. Ee, Ikea'ya doğru gidiyoruz. Ikea'ya gidiyoruz. Danimarka Ikea. Bakalım Ikea'da durumlar ne alemde? Kalabalık var mı yok mu? Onu bir e, gözetlemiş olalım. Hem de gitmişken e, çocuk odası için almayı planladığımız bir tane böyle gardırobumuz var. Hani çocuklar için. Bakalım gittiğimiz yerde bulunuyorsa hem ona bakmış olacağım hem de belki alabiliriz. Ee, böyle güzel havayı değerlendirmiş olalım. Danimarka'da Çoğustrup şehrinde Ikea'ya doğru yolumuzu aldık, gidiyoruz. Böyle güzel bir hava var gördüğümüz olduğunuz gibi. Otoban trafikte kalabalık. İnsanlar bir yerlere gidiyor. Bugün nedir günlerden? Bugün salı. Salı sallanır demişler. Biz yola çıktık, gidiyoruz. Şöyle Danimarka'da. Karşı tarafa bakar mısınız? Böyle bulutlar falan var. Bakalım yağmur var mı bilmiyorum ama yolumuzu aldık. Böyle yaklaşık bir otuz kilometre, otuz otuz beş kilometre kadar yol gideceğiz ve Ikea'ya kısmetse varacağız. Böylelikle Danimarka'daki Ikea'yı da görmüş olursunuz. Komşumuz olan İsveç'in IKEA markası olmazsa olmaz. Bu arada iyisinizdir inşallah. Nasıl gidiyor? Kanalı olan dostlar kanallarını büyütmeye çalışıyorlar. E bizler de aynı dertteyiz. Paylaşımlar devam ediyor. Hem Danimarka ile alakalı hem Türkiye'de gezmiş olduğumuz videoları atıyoruz. Ee, böylelikle kendi kanalımızda da hem bir şeyler tanıtmaya çalışıyoruz. Hem Danimarka'daki olayları, yaşanan şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Hem de Türkiye'deki gezip tozduğumuz zamanki videoları atıyoruz. Bu sene nasıl olacak? Bu sene olmayacak sanki. Koronadan dolayı Türkiye'ye gitmiyoruz. Şu an belki de e, iki bin yirmi yılındaki Türkiye'ye gidiş videosunu çekiyor olabilirdim.
Malum hani Sıla yolları çekiyoruz. Türkiye'ye kadar üç bin beş yüz kilometre yol giderken. Ama şimdi bu sene durumlardan dolayı gitmeyecek gibi planım var. Şu anki görünen o. Oraya gitsek orada belki karantinalar bilmem neler falan derken tatil sıkıcı olacak. Biz de o yüzden belki bu sene bol bol Danimarka'dan video atabiliriz sizlere. Merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yazmaya devam edin. Ee, hani burayla alakalı çok değişik şeyler geliyor. Öğrenci olarak nasıl gelinir, ne yaparız, nerede kalırız diyenlerden tutun. Ee, kiralar, fiyatlar, Danimarka'daki hayat, yaşam nasıldır? Onunla ilgili birçok <laughs> sorular alıyoruz. Instagram adresimiz de zaten açıklamalarda her zaman var. Dediğim gibi siz de oradan da takip ederseniz karşılıklı, oradan da zaten D M olarak sohbet muhabbetlerimiz oluyor zaten insanlarla. Aynen. Yani Danimarka ile ilgili sohbete muhabbete oradan da devam edip ona göre bir yol çizip videolarımızı ona göre de yapabiliriz. Bazen düşünüyoruz hani ne çeksek ne yapsak diye. Ee, öylelikle bir fikir sahibi de olmuş oluruz yani. Yıllardır Danimarka'da yaşıyoruz. Her yaz Türkiye'ye izine gidiyorduk. Dediğim gibi bu sene sanki gidemeyeceğiz ya da belki yazdan sonra biraz daha ortalık toparlanırsa inşallah kısmet bir tatil falan olabilir yani. Ama elimizde hala <laughs> bir sürü videomuz var. Video konusunda bir sıkıntımız yok şükür. Hem geçen sene yazın Türkiye'de bulunduğum dönem bayağı bir arşivledim. Daha hepsini yüklemedim yani. İstanbul'da, İzmir'de, şurada burada bayağı bir, e, vakit geçirmiştim. O videolardan hala atmadıklarım var yani. Arada bir atıyorum zaten. O videolardan gelirse demeyin yani Türkiye'ye mi geldin diye. Zaten orada not düşerim yani geçmiş videolar ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Bu arada şöyle güzel bir Arteon göstereceğim size. Şöyle sağ tarafına doğru girmek istiyorum. Volkswagen Arteon mükemmel görünüyor bence. Biraz sonra şimdi sağına doğru yanaşayım. Ben de şu anki kullandığım arabayı değiştirmeyi planlıyorum ama henüz ne alacağıma tam karar veremedim. Ee, bu Arteon'lar da biraz sonra yanına doğru yanaşacağım bakalım. Önümde araba olduğu için ona göre bir ayarlama yapıyorum.
Şöyle yana doğru kayayım. Arabaya bakın. Gerçekten çok hoş. Ve önümde maalesef tekrar trafik sıkıştı. <laughs> Göstermeden tekrar şerit değiştirmek zorunda kaldım. Biraz sonra onu ayarlarız. Ön taraf kalabalık. Evet, gördüğünüz gibi bu Arteon'ları gerçekten beğeniyorum yani. Gördüğünüz gibi modeli falan çok hoş. Siyah renk de zaten çok yakışıyor bu araca. Şöyle bir sollama yapalım. Yandan almış olursunuz. Araç al beni diyor. Yanıyor yani. <laughs> Evet, basalım gaza. Evet, gördüğünüz arabayı gerçekten tam böyle izin arabası, Türkiye'ye gidilecek güzel bir araba. Arteon Volkswagen'in çok hoş. Pahalı. E, Danimarka araba konusunda Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden biri ama yeni modeller için geçerli tabii. Eski modellerde Türkiye'den pahalısı yok desem yeridir. Türkiye'de çok pahalı araçlar. Yani burada beş para etmeyecek araçlar Türkiye'de elli bin lira, altmış bin lira, yetmiş bin lira yani. O yüzden umuyoruz ki orada da fiyatlar düşer ama imkansız gibi görünüyor. Danimarka'da da bu e, lüks sınıf gerçekten Avrupa'nın en pahalısı. Yani Almanya'da ne derler on bin euroya alacağınız araç burada otuz bin euroya denk gelir yani. üç katı kadar daha pahalıdır. O yüzden Danimarka'ya gelmek isteyenlerin haberi olsun. Burada e, çalıştığınız zaman maaş yüksek olabilir ama kiralar vesaireler, yeme içme falan bazı konularda pahalı. E, bazı konularda da ucuz. Alışveriş videolarımız da var. Oradan da zaten bakabilirsiniz ama et falan gerçekten çok ucuz yani. Öyle et, tavuktu vesaire ürünleri oldukça uygun fiyat Türkiye ile kıyaslarsanız. Ama tabii ki Almanya, İsveç falan gibi komşu ülkelerimiz bize göre çok daha ucuz. Biz de oralara gidip bir sürü alışveriş yapıp geliyoruz. Onlar da bize şaşırıyor. <laughs> Hani bedava bulmuş gibi niye alıyorsunuz diyorlar. E bedava diyoruz yani Danimarka'daki fiyatlarla karşılaştırınca. Danimarka'da böyle bir yer. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan şeyler olursa yardımcı olmaya çalışırız. Buralarda yaşamayı planlıyorsanız Avrupa Birliği pasaportunuz varsa buyurun gelin Danimarka, yaşanacak huzurlu bir yer. Ama biz yabancılar e, gittiğimiz yerleri bozuyoruz maalesef. Yani hani biz yabancılar derken Türkler değil de aslında diğer yabancı ekipler uyum sağlayamıyorlar. O yüzden devlette de çöküşler meydana geliyor. Yani aynı bu hani Suriyeliler ne kadar fazla geldi Türkiye'de şikayetler olduğu zaman aynısı Avrupa için de geçerli. Hani yabancı insanlar geldiği zaman uyum sağlayamıyorsa orası sıkıntıya düşüyorlar maalesef. Ülkede bundan etkileniyor. O yüzden sevmiyorlar yani açıkçası. Haklılar da. Uyum sağlanırsa bir şey olmaz ama uyum sağlayamayınca sorun oluyor. Evet, şöyle beş kilometre kadar bir şey kaldı. Şöyle yolu da çekmiş olalım. Otobandan şu an ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi yol ayrımı burası. Ee, yaklaşık bir üç beş kilometre kadar yolumuz kaldı. Buradaki IKEA gerçekten Danimarka'nın en büyük Ikea'larından bir tanesi. Ee, oldukça büyük metrekareye sahip alanı var ve içeride yok yok bildiğiniz gibi her şey var. Ve şimdi birazdan göreceğiz bakalım. Dışarıdaki park yerlerinden, kalabalıktan başlayalım. İçeride de ne var ne yok görelim. Oo, bulutlar karardı görünüşe göre. Yağmur yağabilir. IKEA gördüğünüz gibi karşı tarafta. Şöyle Ikea'yı gösterebiliriz. Benzin dokuz yetmiş dokuz, dizel sekiz on dokuz. Onu da söylemiş olalım. Şu an Danimarka kronu T L ile birebir aynı diyelim. Yani bir T L bir kron gibi bir rakam oldu. Evet, Ikea'nın park yerini falan gösterirsek yine de bayağı bir araba var. Gördüğünüz gibi. Şöyle giriş kapısına doğru yaklaşalım. Arabaları görüyor musunuz? Kalabalık oldu garanti. Danimarkalılar burayı boş bırakmazlar yani. Evet, Danimarka'da Ikea'dayız. Arabamızı park edip içeriye giriyoruz hemen.
Osman Koç Danimarka.